Sonra anneme anneme <laughs> hep anneme bağırıyordum. Annem hem dışa vurum oluyor hem dış etken oluyordu. Öyle bir şeydi. <laughs>
<laughs> Bak şimdi yavrum. Şimdi ben de kalk, ben de konuşurken sinirlendin bana bir anda. Ama gittin tokat anneme vurdun. Ne bu?
Dışa vurum.
<laughs> La kardeşim. Bak şimdi ben de sinirlendim. Bana vurmak yerine gittin anneme vurdun. Ne bu?
Dışa vurum.
Bak güzel kardeşim. <laughs> Öyle değil bak.
Ne?
Şimdi dışa vurmak ne biliyor musun? Bana sinirlendin, şamarı bana vurdun. Ne bu?
Dışa vurum.
Heh güzel. Çünkü bana sinirlendiğin için içindeki pislikleri bana vurdun dışarı.
Ha.
Şimdi ben de kavga ettin. Kalktın anneme bağırdın çağırdın. Ne bu?
Dışa vurum.
Lan kardeşim nasıl dışa vururum?
Dışa vurum işte. Anneme vuruyorum gidiyorum.
Burada etken bendim ama sinirlenme etken olan kişi bendim.
Hayır, dış etken annem işte dışarıda.
Bak kardeşim şimdi. İlk başta sinirlendin tamam mı?
Ha.
Bana. İyi bir sinirlendin bana. Bana, bana çünkü vuramayacağını düşündün. Çünkü ben senin abinin korktun. Bir tane sen, ya dedin ki abime vurursam karşına alırım dedi diye düşündün. Gittin şamarı anneme vurdun. Ne bu?
Dışa vurum.
<laughs> Oğlum nasıl dışa vurum lan? Dışa vurum değil değil. Bak güzel kardeşim. Bak hayatım. Dışa vuruyorsun ama dışa, dışa vurman için önce karşındakine vurman lazım o dış içindeki pisliği.
Ha. Dış etkene vuruyorum.
Başka birisine değil.
Yo.
Annen o an içinde var mı?
Bambaşkasına vuruyorum. Yok işte, hem dış etken hem dışa vurum.
<laughs> Lan şamar vurdun, dışarı vurmadın lan. Şamar vurdun, dışa vurmadın.
<laughs> Dışarı vurdum işte.
Bak güzel kardeşim şimdi bir daha anlatıyorum. Bir kez daha anlaman için. Şimdi benimle kavga ettin. Ama öncesinde annemle annemle bak şimdi kardeşim. <laughs> Benim de I Q seviyemi düşürdün ya. <laughs> Ben anlatıyordum bunu yoş ya. <laughs> Beni de aptal ettin ya. Bak şimdi güzel kardeşim. I Q seviyesi şu anda o kadar yükseldi ki ben ne anlattığımı unutur hale geldim. Cümle kuramaz hale geldim. Bak. Şimdi. <laughs> Bak şimdi. Buraya gelmeden önce anneme sinirlendim. Geldim buraya oturdum. Başladık muhabbet etmeye sen de. Ders anlatmaya başladım ben sana. Hiçbir şey yokken sen bana bir anda yükseldin. Sinirlendin, şamar patlattın bana. Tamam mı? Ne bu?
Dışa vurum.
Şamarı bana patlattın ama bir etken var. Ama bana sinirlenmeden şamarı bana patlattın.
Ama dışa vuruyorum.
Tamam dışarıya vurdun ama.
Dış etkenden dolayı dışarı vurdum.
İçindekini dışarıya vurdun ama aslında içindekini dışarı vurman gereken kişi ben değilim. Annemdin. Annemdi.
O da dış etken olduğu için.
Dış etken annem.
Dış etken olduğu için dışarı vurdum.
Tamam.
Tamam.
Burada ışıklar da birinde dış etken diyor, birinde dışa vurun diyor. Aynı şey olmadığı için.
Hayır, aynı şey işte. Dış etkenden dolayı dışa vurum yapıyorum ben.
Buradaki metinde onu mu anlatıyor?
Evet. <laughs>
Bak kardeşim. Bir kez anlatıyorum. Son kez. Şimdi.
Dış etken ne biliyor musun?
Hı.
Misal bana doldun. Pardon, ben de konuştum. Ben de şimdi diyaloğa girdim, bana sinirlendin. Ama bunun sebebi ben değildim. Öncesinde annenle kavga etmişsin. Karşıma gelmişsin, bana soru sormuşsun. Sonra bana bir anda sinirlenmişsin. Aslında etken annen. Anne sinirlendiğin için ben sana sinirlendirecek bir şey söylemediğim halde anne sinirlendiğin için, sinirlendiğin için bana patlamışsın.
Ee,
Anlamadın mı? Bak şimdi buraya oturmadan önce annenle kavga ettin.
tamam.
Sonra geldin buraya oturdun. Ben sana normal bir şey anlatırken sakince sen bir anda bana sinirlendin, yükseldin. Aslında ben sana sinirlenecek bir şey yapmadım halde bana sinirlendin. Bunun dış, dış etkeni kim oluyor?
Anne.
Annem. Dış etken kıs- kısmını anladık mı şimdi?
Evet.
Heh, güzel. Şimdi dışa vurum de. Bir seneden beri Y K S hazırlandın sen. İçinde böyle bir şeyler birikti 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 şişti şişti doldu doldu patlayacaksın artık. Kimseye derdini anlatamıyorsun.
Hı.
Yolda sonra sonra denk, gel, denk geldin bana. Sonuçta ben senin abinim. Denk geldin bana. Dedin ki abi çok kötüyüm, çok doldum bu ara. Sana bir şey anlatmam lazım deyip geldim başından anlatmaya. İşte bu seneden beri sınava hazırlanıyorum, patlayacak duruma geldim. İşte bitmiyor konular, konular yetişmiyor, konular tekrar ettiğim halde sınav hala hazır değilim. Olmayacak etmeyecek, bana derdini yandın. İçindeki pislikleri dışarıya vurdun. Bunu anladın mı şimdi?
Hı.
Dış etkeni dışa vurum şimdi aynı şey miymiş? İçindeki dışarı aktardın ama bir etken varmış. Neymiş? Başka bir şey sinirlenmişsin değil mi? Dış etken.
Dış etken.
Dış etken bu. İçindekini bana vurman dışa vurum.
Dışa vurum. Aynı şey.
Bunlar aynı şey mi?
Evet.
Ben gidiyorum.
Ne?
Tamam mı? Ben yine sen bir balkonda hava al. Tamam.
<laughs>
Kendine gelince haber verirsin. Hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Hadi. Sen de git bir dışarıda hava al. Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Ben bugün mesleği bırakıyorum.